Özgürlüğüme sahip çıkıyor ve fikirlerime saygıyla yaklaşıyorum. Elimdekilerle yetinmeyi bırakıyorum. Şimdi burada elimdekilerle yetinmeyi bırakıyorum konusunda anlatılan konsept şu. İçsel özgürlük, manevi özgürlükle e, yeniliklere açılma zamanı. Şimdi Boğa burcu söz konusu olduğunda konformist ve statükocu olabilir. Ağırlaşmış bir enerjiye tutunabilir. E, değişime kapalı davranabilir. Katı, esneklikten uzak olabilir. O yüzden bu böyle tutumlarla açığa çıktığınız alanlara dikkat edin. Çünkü artık otantik benliğinizle, özgür bir ruhla, bütün yeteneklerinize, fikirlerinize, oluşunuza sahip çıkarak manevi bir gücü tesis edeceksiniz. Belli ki bazı yetenekleriniz var. Size has, size özel bir sesiniz var ve açığa çıkmak üzere, sevgiyle paylaşılmak üzere.